Herkese selamlar. SOLID prensiplerinin ilk kuralı olan, ilk prensip olan S harfinin Single Responsibility işleyeceğiz. Single Responsibility SOLID prensiplerindeki en basit, anlaşılması en kolay prensip olmasına rağmen uygulaması en zor ve sürekli unutulan, en çok ihlale açık prensiptir. Single Responsibility tek sorumluluğu içerir. Bir metot veya bir sınıf yalnızca tek bir işi yapmakla görevlidir. İkinci, üçüncü bir işi yapıyorsa bu single responsibility ihlal eder, tek sorumlu ihlal eder ve ilerleyen zamanlarda proje büyüdükçe orada birçok problem ortaya çıkar. Tabi hemen single responsibility'nin ardından open closed'ı, Liskov substitution'ı, interface segregation'ı ve dependency inversion'ı işleyeceğiz. Bunların hepsini Java üzerinde işleyeceğim. Fakat tabi bunlar sadece Java'da değil, bütün programlama dillerinde e, kod yazarken uygulayabileceğiniz, kullanabileceğiniz prensipler. Belki interface segregation, e, interface bulunmayan programlama dillerinde kullanılması bir tık daha zor olabilir veya kullanılamayabilir. Ama C Sharp veya Java gibi dillerde biz interface segregation'da kullanıyoruz. Interface segregation'da e, sorumluluklar farklı arayüzlerde toplanmalı diye kısaca özetleyeceğim. Ama bugünkü konumuz tamamen single responsibility. Yani buraya odaklanacağız. Ben burada chapter bir, chapter iki, chapter üç diye üç e, tane yapı oluşturdum. Bir de ekstra bir örnek olarak ekstra yaptım. Chapter bir aslında Single Responsibility'nin neyin ihlal ettiğini konuşacağız. Chapter ikide onun bir tık daha gelişmiş versiyonunu, Chapter üçte de onun en iyi versiyonunu konuşacağız. Bu arada Chapter üçteki versiyon onun en iyi versiyonu değil elbette. Sadece mantığın anlaşılması gerektiğinden ötürü ufak bir örnek. O versiyon dahi gerçek production ortamlarında, e, çok daha kaliteli kodların yazıldığı ortamlarda farklı boyutlara götürülebilir. Yine tabii ki aynı şey ekstradaki vereceğim örnek için de geçerli. Ekstrada da bir kötü örnek, bir de best örnek için konuşacağız. Bu ekstrayı vermemin amacı şu. Ben gerçekten bu örneği, böyle bir kodu gerçek hayatta gördüm. Ve hakikaten bu kod single responsibility aynı zamanda open closed'ı ihlal eden bir kod versus onu best'te nasıl olması gerektiğini konuşacağız. Şimdi chapter biri kısaca açalım. Chapter birde bir bakıyoruz, bizim bir tane product nesnemiz var. Şimdi bildiğiniz üzere sunucu tabanlı programlarda veya e, daha birçok uygulamada, mobil uygulamalarda, web uygulamalarında, frontend uygulamalarında bizim varlıklarımız oluyor. Bunlar veri tabanı varlığı veya A P I'den aldığımız nesneler, varlıklar oluyor. Ve biz bunlarda bir takım işlemler yürütüyoruz. Ben bu işlemi tamamen bir veri tabanı mantığında kullanıyorum burada. Tabi A P I'lerde, yani client tarafında, mobil uygulamalarda ve web uygulamalarında e, A P I'ye attığınız isteklerden yorumlayabilirsiniz.
<clears throat> Java'da standart olarak bizim kullandığımız bir constructor bloğumuz, yani yapıcı bloğumuz, bir de getter setter metodlarımız var, bir de field'larımız var. Her entity'nin sahip olması gereken bazı field'lar. İşte product için I D'miz var, price'ımız var, name'imiz var ve kategorimiz var. Tabii bunlar tamamen örnek, çok üzerine düşmedim. Burada çok daha fazla, hatta belki on tane, on beş yirmi tane daha parametre olabilir. E, field olabilir. Ama şu anda buna gerek yok. Şimdi baktığınız zaman şu alta geldiğimde burada public void add diye bir metot var. Bu metot product sınıfının içerisinde. Bakın, bu aslında SOLID prensiplerini ihlal eden ilk aşama. Yani bu product sınıfı yalnızca ve yalnızca product'ın product'ın özelliklerini, product'a ait olan alanları tutmalı. Farklı bir şeyi yapmamalı. Ama burada product nesnesi hem bu alanları tutup aynı zamanda ekleme yapıyor. Buraya D B Connection Logic demişim e, bir yorum satırında. Yani bunu normal bir e, Spring üzerinde düşünürsek veya e, Java'nın diğer frameworkler üzerinde düşünürsek burada bir tane veri tabanı logic olacaktı, mantığı olacaktı. O şekilde ekleme yapacaktı. Bu SOLID prensiplerini ilk ihlal eden aşamadır. Bu product nesnesinin tek görevi vardır. Product'a ait özellikleri ve field'ları tutmaktır. Herhangi bir veri tabanına bağlanıp ürünleri getirmek veya product'ı eklemek, silmek, güncellemek değildir. Bunun ikinci aşamasında bunu düzeltmemiz için şöyle bir şey yapabiliriz. Product Service Implementation diye bir sınıf açarız. Ve biz bu sınıfın içerisine normal veri tabanına ait bu CRUD işlemlerinin yapıldığı, nedir CRUD işlemleri? Create, Read, Update, Delete işlemleri. Bunların yapıldığı metodları buraya yazabiliriz. Tabii ki burada da ufak bir eksik var. Onu hemen söyleyeyim. Bu e, daha ilerleyen prensiplerde konuşacağız. Product Service Implementation standart bir class. Hiçbir class çıplak olmamalı. Bu aslında bir arayüze, yani bir interface'e bağlı olmalı. Ama ben örnek çok karışmasın diye böyle bir şey yaptım. Tabii bizim şu anda e, bir veri tabanımız olmadığı için de verilerimizi koyabileceğimiz, koyabilmemiz için bir tane array listi statik olarak buraya tanımladım ki e, verilerimizi koyalım ve getirelim. Şimdi baktığınız zaman ben burada bu chapter ikide üç tane daha class tanımlamışım. Biri main class'ım. E, bu main class'ım uygulamayı başlatacak class. Product yine burada var. Product nesnem var. E, product nesnem bakın burada sadece getter ve constructor barındırıyor. Bir önceki, yani şuradaki chapter birdeki gibi, buradaki product'taki gibi add ve get all yok. Bakın buradaki product, şuradaki package'dan da görebilirsiniz, chapter bire ait. Burada get all ve add var. Ama chapter ikideki product'ımda benim Get all veya add metodu yok. Bu metodları ben nereye taşıdım? Servise taşıdım. Yani artık ekleme, getirme, silme, güncelleme gibi işlemlerimi yapacak olan class Product Service Implementation Class. Yani ben burada sorumlulukları ayırdım. Product'ta dedim ki sen yalnızca product nesnesinin field'larını tutarsın, özelliklerini tutarsın. Product Service Implementation'a da sen product nesnesiyle ilgili olan işlemleri gerçekleştirirsin dedim. Ve onun için gerekli olan metodları yazdım. Bir de Chapter iki Application, yani burada bir tane main metot, bunu çalıştırmak için kurmuş olduğum bir tane main metot. İşte burada product'larımı oluşturdum. Gerekli olan field'ları verdim. I D'si bir, fiyatı on beş bin, iPhone üç, phone gibisinden kategorisi phone. Ve product service'imi yukarıda new'ledim. Tabi buradaki bu new'leme de doğru değil. New'leme her zaman pahalı ve problemli bir şeydir. Ee, bunun bir arayüze ba- bağlı olması lazım. Ya, do not depends on concrete, depends on abstraction. İşte concrete'lere bağlı olmayın, somut sınıflara bağlı olmayın, abstract'lara, soyut sınıflara bağımlı olunu ihlal eden bir şey burası. Ee, ben de burada normal product service nokta add diyerek product biri, product iki, product üçü ekledim ve for'la da product service nokta getAll'u, yani şuradaki servisteki getAll'u çağırarak getirdim ve döndürdüm. Oradaki olay çok önemli değil. Şimdi baktığınız zaman bu product'ta single responsibility ihlal eden hiçbir şey yok. Gerekli olan işlemleri yerine getiriyor. Product'ı tutuyor, product'ın özelliklerini tutuyor. Get ve set metodları da var. Gerçi set metodu yok ama get metodu var ve constructor bloğu var. Ama Product Service Implementation'ın add metodunda bir problem var. O da şu. Bakın, şurası bir takım validation, yani doğrulama işlemleri gerçekleştiriyor. Burada bakıyoruz ki product'ın kategorisini getirmiş, boş mu diye kontrol etmiş. Veya işte burada daha da uzatabiliriz. Deriz ki else if product'ın ee, price'ını getir ve bunu kontrol et. Sıfırdan küçük mü, sıfıra eşit mi? Eğer sıfırdan küçük ve sıfırdan eşitse burada bir tane hata fırlat. fırlat. İşte price cannot be less than zero gibisinden bir hata fırlat diyebiliriz. Şimdi buradaki SOLID'i ihlal eden, SOLID'in S harfinin Single Responsibility ihlal eden olay şu. Buradaki add metodu bir ekleme işlemi mi gerçekleştiriyor yoksa validation, doğrulama işlemleri mi gerçekleştiriyor? Şu anki benim product metodum, product nesnemde üç tane dört tane alan var. üç dört tane özellik var. Field var. Bunun çok daha genişlediğini düşünürsek, artık on beş yirmi field'a çıktığını düşünürsek ben buraya sürekli else if, else if, else If else if mi yazacağım? Bu şurada yazılmış olan metodun boyutunu arttırmaz mı gibi soruları sorarak burada aslında tek bir iş yapılmadığını, iki farklı iş yapıldığını anlayabilirsiniz. Add metodu yalnızca veri tabanına eklemeyi gerçekleştirir. Validation ayrı bir metot tarafından, ayrı bir sınıf tarafından yürütülmelidir. Eğer bu e, sadece validation için değil, cache de aynı şekilde, log'da, security işlemleri de, bunların hepsi ayrı sorumluluklardır ve ayrı sınıflar tarafından yönetilmelidir. Bunun adı şöyle olabilirdi: Add and validation. Eğer bu şekilde olsaydı kodu okuyan kişi şunu anlardı. Heh, bu hem ekleme hem de validasyon ama yine mantıksız. Çünkü neden mantıksız? Yani bizim kodlarımız çok kısa, anlaşılır ve sade olmak zorunda. Eğer biz böyle bir şey yaptığımız zaman buraya on beş tane field'ın olduğunu düşünürsek on beş tane else if yazmamız lazım. Her biri için ayrı bir validation işlemine tabi tutmamız lazım. Tabii ki de bu da doğru bir yöntem değil. Ee, bunun için Chapter üçte şöyle bir yöntem kurguladım. Bizim Validation Tool diye bir class oluşturduğumuzu varsayalım. Ve bu da Product Validation diye statik bir metoda sahip olsun. Ve bu metotta içerisinde product nokta get category is blank, product nokta get name is blank, product nokta get price işte sıfırdan büyük mü küçük mü gibi işlemleri kontrol etsin ve bunun nezdinde bir hata varsa hata fırlatsın. Ee, tabii genel o frameworklerle geliştirilmiş uygulamalarda Global Handler Exception gibi bir şey olacağı için o hatayı tutacaktır ve client tarafına A P I'ye böyle bir hata olduğunu döndürecektir. Aynı şekilde Service Implementation'a geldiğimde bakın burada add metodunda validation tool diyerek e, validation tool nokta product validation product diyerek bu metodu sade hale getirdik ve single responsibility, tek sorumluluk prensibini uydurduk. Bu metot yalnızca ekleme yapıyor ve gelen product'ın field'larının, alanlarının bizim istediğimiz kurallara uygun olup olmadığını denetleyen bir metoda yönlendiriyor. Tabi e, bunu çok daha iyi bir yapı olan Aspect Oriented'da da kullanabiliriz. O O P yapısıyla da kullanabiliriz. Burada bir annotation e, tanımlarız, işte validate data diye bir annotation tanımlarız. O da gider. Diğer taraftan o field'ları kontrol eder. Böyle bir yapı da tanımlanabilir ama bu yapı tabi biraz daha e, zor ve kurması kompleks. Aynı zamanda aspectler reflection'la birlikte çalıştığı için reflection da maliyetli bir şeydir. Sonuçta private field'lara dahi erişir reflection'lar. Ondan dolayı biraz daha maliyetli ve çalışma zamanını arttıran bir şeydir. Ama baktığınız zaman SOLID prensiplerinin S'ine bu kısımda uyduğunu görebiliriz. Bu yapı <clears throat> birinci, ikinci yapıdan çok daha iyi kurgulanmış bir yapı. Buradaki Chapter üç application'da hiçbir şey yok. Hatta bunu böyle çalıştırırsanız Ee, normal işte şuradaki datalar geri gelecektir. Ekrana geri yazdıracaktır. Ama ne diyor? Burada bir hata var. Ha, bu ayrı bir yerden kalma hata. Ben bunu ayarlayacağım sonrasında. Ee, buradan kaynaklı bir hata değil. Şuradan kaynaklı interface segregation'dan. Bir de ekstra örnek olarak ben bunu gerçek hayatta gördüm. Gerçek hayatta gördüğüm için anlaşılması en kolay ve tamamen gerçek bir hayat problemi. Tabi buradaki görmüş olduğum şey yine product üzerinden gittim. Bir ürün üzerinden gittim. Ama orada ürün yoktu. Orada başka bir şeyler vardı. Bunların detaylarını veremiyorum. Kusura bakmayın. Ee, burada bir tane benim product controller'ım olduğunu varsayıyoruz. Ve benim product controller'ım A P I'dan gelen istekleri karşılıyor. Ve bir de product controller'ım içerisinde senaryo gereği bir tane add metodum var. Biz burada bir product ekleyeceğiz veri tabanına. Ürün ekleyeceğiz. Tabii bizim ürünümüz, şuradaki product'ımız bazı field'lara sahip. Bunlar I D, price, name ve kategori. Bu kadar. Bir de tabii bu işlemi ger- gerçekleştirirken e, product create D T O ya da product create request, bir request objesi alıyoruz ve bu objede bazı parametreleri içeriyor. Bu parametre bu arada int I D içermesine gerek yok. E, I D zaten S Q L tarafından unique olarak oluşturacaktır. Price'ı, name'i, kategori ve files. File'ları içeriyor. Yani resmi, e, ürünün resimlerini içeriyor. Şimdi Product Controller'da biz şöyle bir şey yapıyoruz. Diyoruz ki gel buraya. Product Create D T O'nun name'i null mı? Eğer nullsa boş olamaz gibi bir hata fırlat. Kategorisi null mı? Kategorisi nullsa buraya name demişiz yine. Kategori boş olamaz gibi bir şey fırlat. Price'ı null mı? Price'ı nullsa ve pardon, price'ı sıfırdan küçük veya eşitse sıfırdan küçük veya eşit olamaz gibi bir hata fırlat. Eğer dosya yoksa en az bir tane resme sahip olmalı gibi bir hata fırlat demişiz. Sonrasında eğer buradaki validation'ların hepsinden geçtiyse gelip for'la şuradan array olarak gönderilen file'ı tek tek dönsün ve bir tane file service'in logic'ini buraya yazalım. Ya aslında buradaki kod bu kadar kısa değil. Yani burada şöyle bir şey de olacak. File böyle bir şey de vardı. Yani olacak derken böyle bir şey de vardı. İşte buradan gelen dosyanın e, uzantısını böyle kontrol ediyordu. İşte JPEG mi diyordu. E, veya JPEG mi var? JPEG vardı, J P G vardı, P N G vardı, JPEG. Bunların hepsini kontrol ediyordu. Eğer bunlardan biri değilse hata fırlatıyordu. Ve e, on, bunlardan biri ise işte S üçün, A W S'in e, S üç bucket'ının veya Cloudinary'nin veya farklı bir bulut sunucusunun logic mantığı yer alıyordu. Ona ekleme yapıyordu. Şimdi baktığınız zaman buradaki metot, şuradaki add metodumuz tamamen SOLID prensiplerini S harfini, SOLID prensiplerinin S harfini Single Responsibility ihlal eden birçok şey içeriyor. Neler içeriyor? Bir kere validation içeriyor. Yani buradaki controller'daki bu metot isteği alıp aynı yerde validasyon işlemlerini yapıyor. Aynı yerde file'ın e, uzantısını kontrol ediyor. Gelen dosya JPEG mi, P N G mi, ıvır zıvır mı, bunu kontrol ediyor. Aynı zamanda bu sunucuların logic mantığını içerip oralara yükleme yapıyor. Dosyayı yüklüyor. Sonra geliyor bunu veri tabanına yüklüyor. Ondan sonra product'ı veri tabanına yüklüyor. Ya D A O kullanarak ya da servis kullanarak, sonra geriye bir response dönüyor. Bu SOLID prensibinin S harfini tamamen ihlal ediyor. Burada tek bir sorumluluk yok. Burada birçok sorumluluk var. Bu validasyonu yapıyor. E, file'ın uzantısını kontrol ediyor. Bu sunucuya bir dosya yüklüyor. Aynı zamanda product nesnesini veri tabanına ekliyor. Bundan ötürü bunun sorumluluklarının ayrılması gerekiyor. Biz bu sorumlulukları nasıl ayırabiliriz? Bunun için de bu best oluşturmuş olduğum bir tane file service interface tanımlarsınız. Ve bu interface'e bir upload metodu yazarsınız. Bu da file alır, bir array alır. Bütün array'i alır, dosyaları alır. Ve aynı zamanda daha demin chapter üçte yaptığımız gibi bir tane validation tool tanımlarsınız ve validation tool'da bunları yazarsınız. Dersiniz ki product create D T O'dan gelen name null mı? Null'sa hata fırlat, kategori null'sa hata fırlat, price e, küçükten eşit, küçük eşittir sıfırsa hata fırlat. Eğer dosya sayısı yetersizse hata fırlat gibi bir tane validation tool'a bunu yazarsınız. Ve aynı şekilde product create controller'a geldiğiniz zaman bakıyorsunuz ki ben burada normal dependency injection, buraya da geleceğiz. Bu bir sonraki konu. Ama zaten e, eğer SOLID prensiplerini izliyorsanız bu birçok dependency injection gibi işte şu anda hızlı geçtiğim temellere hakim olduğunuzu düşünüyorum. E, bunlar biraz daha object oriented programlamanın konusu. SOLID prensipleri zaten kendi içerisinde O O P içerdiği için, dependency injection gibi birçok şeyi bildiğinizi varsaydığı için anlatıyor. Çünkü ilerleyen, hatta en son prensip olan dependency inversion var. Burada da dependency injection üzerine gideceğiz. Bağımlılıklar üzerine gideceğiz. Bunları bildiğinizi varsayarak anlatıyorum. Add metodu validation tool'da validate product yapıyor ve product nesnesini validate ediyor. Aynı zamanda file service nokta upload diyerek e, product create D T O'dan gelen file'ı oraya veriyor ve bu file service gerekli olan bütün işlemleri servisin implementation'ına, tabii ki buradaki interface'in bir implementation'ı henüz yok. Ama olsaydı o implementation içerisinde gerekli işlemleri gerçekleştirecekti. Orada da validation tool'u çağrılacaktı. Dosyanın uzantısını kontrol et diyecekti. P N G mi, JPEG mi, o mu, bu mu, şu mu diye. Ve orada bütün logic mantığı gerçekleştirdikten sonra bizim en son metodumuza, yani product'ı veri tabanına ekleme E, metodu e, satırına geçecekti. Bu ya D A O ya da Data Access Object veya bir servis kullanacaktı ve en sonunda geriye bir response dönecekti. Bu birinci buradaki verse'e göre çok çok daha iyi bir yapı. Sorumluluklar ayrıldı ve her metot, e, her class kendisine ait sorumlulukları gerçekleştirir hale geldi. SOLID prensiplerinin e, bir anda kavranması hakikaten zor. Bunlar yavaş yavaş zaman içerisinde yapa yapa, uygulana uygulana kavranacak şeyler. Bir anda olmuyor. Yazdığınız her metoda, her class üzerinde biraz düşünmeniz gerekiyor. Ben bunu nasıl daha iyi hale getirebilirim? Kendimden buna farklı neler katabilirim? Ee, tabii ki hem internetteki örneklere bakabilirsiniz. Bence ben altıda videonun açıklama kısmına da bununla ilgili birçok makale, kaynak bırakacağım. İnternetteki örnekler çok önemli, çok öğretici oluyor. Ama aynı zamanda e, bir robot gibi internetteki örnekleri kopyalamak değil de e, üzerinde zaman harcayarak, düşünerek ben kendimden bir parça olarak buna neler katabilirim gibisinden e, biraz analiz yaparak, düşünerek daha iyi hale getirebilirsiniz. Kendi yazmış olduğunuz kodlarda da bu metodu uygularsanız e, çok daha iyi kodlar yazabileceğinizi düşünüyorum. Çalışmış olduğum projelerde hakikaten çok kötü yazılmış kodlar var. Ee, bir metot görüyorsunuz, yüz elli satırdan oluşuyor. Ben böyle bir şey gördüm. yüz elli satırdan oluşan bir metot gördüm. Ve bu metot tabii ki de tek bir işi yerine getirmiyor. İleride bu metot değişime veya geliştirilmeye gittiği zaman iki tane kuralı net olarak ihlal ediyor. Biri tek sorumluluk olan single responsibility, diğeri de open closed, yani kodlar değişime kapalı ama geliştirmeye açık olmalı olan prensip, açık kapalılık prensibini tamamen ihlal ediyordu. Tabii onu geliştirmekte hem siz zorlanıyorsunuz hem de geliştirdiğiniz her yerde hatalar, bug'lar, birçok sorun çıkıyor. En ufak değişiklik uygulamanın tamamını etkileyebiliyor. Ama SOLID prensipine uygun olarak yazılmış kodlarda değişiklikler, değişimler, geliştirmeler çok daha rahat yapılabilir. Anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda açık kapalılık prensibini işleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.